Arkadaşlar katımızı kenarıya aldım. Dedim şu kuluçkalığı bir kontrol edeyim. Vermiş olduğum arkadaşlar ızgara, ana ızgarası kenarları olmayan bir ızgara olduğu için böyle bir yöntem yaptım. Altına çite koydum. Evet arkadaşlar şöyle 3 tane çite koyuyorsunuz. Arı ölmesin diye arkadaşlar. Arı ölürse arkadaşlar sıkıntı olur. Dolayısıyla arı ölmesin diye ne yaptım buraya? Tuttum böyle bir aparatta koyduk. Arkadaşlar bakınız şöyle. Maşallah beyazlık başlamış. Alta vermiş olduğum hamsiler de tamamen kabartmış gibi görünüyor. Beraber bakalım inşallah. Evet bakın arkadaşlar maşallah beyaz. Yani mayayı bulunca arı ne yapıyor? Basıyor bal arkadaşlar. Şu anda da tam böyle rüzgar falan durdu. Geçenlerde İzmir bayağı bir kuvvetli bir fırtına vardı arkadaşlar. Arı çıkamadı, uçamadı. Yeni yeni başladı arkadaşlar. Bal olayı. Şimdi arkadaşlar Bismillah diyelim. Kardeşlerim verdiğim hamsileri ne yapmış? Kabartmış. En sondakini dahi kabartmış maşallah. Güzel. Çok güzel kabartmış. Aynen bunu aldığım gibi bırakıyorum. İçine balda koymuş. Tarafına bal koymuş. Arkadaşlar bunun üstü de full, altı da full. Toplam 20 çıta bu. Üst tarafı az önce kontrol ettim. Üst tarafta bulunan ana yüksüklerini kırdık arkadaşlar. Bakalım şöyle. Ey maşallah. Çok güzel. Tripod dön bana. Şöyle arkadaş. Arkadaşlar maşallah barakallah arı güzel yumurta atmış. Evet. Şöyle bırakayım. Arkadaşlar şimdi sizlere gürültü geldiğini hissediyorum dışarıdan. Kardeşlerim o gürültü, millet şimdi işi paraya sardı. Zeytin ağaçlarını kesiyorlar. Yerlerine hobi bahçesi adı altında arkadaşlar işler yapıyorlar böyle. Hep her şey maddiyete döndü, paraya döndü, çevrildi maalesef. O yüzden o adam günlerdir şey çalıştırıyor. Paletli kepçe. Böyle çok güzel bal bulmuş bakınız. Arkadaşlar güzel bal bulmuş. Alt tarafına ana yumurta atmış. Biraz güneş gelince ben görüyor musunuz diye tam şey yapamıyorum.
Sadece burada yapacağım işlem arkadaşlar. Varsa ana arı yüksüğü bozuyoruz. Evet maşallah. Bu arı arkadaşlar, bu çıtayı ben yukarı alayım. Neden mi arkadaşlar? Bakınız. Bunun neresi tamamı bal. Evet, bunu yukarı alayım arkadaşlar. Ana arı bunda yoksa yukarı alayım bunu. Bu bal devam etsin arkadaşlar. Böyle bunu aşağıda bırakamayız. Bunu yukarı aldık. Yukarıdan bir tane aşağıya vereceğiz. Veyahut da bir ham çıta aşağıya verebiliriz arkadaşlar. Ey maşallah barakallah. Arkadaşlar ana arınız güzel olsun. Ana arınız eğer güzel olursa, genç olursa kesinlikle ve kesinlikle sizi yolda bırakmaz. Arkadaşlar bu arılar, ana arılar geçen yıl benim ürettiğim analardı arkadaşlar. Geçen yılın analar bunlar. Memnundum. Fakat arkadaşlar inşallah ırklarını değişmeyi düşünüyorum arılarımızın. Çünkü balı bulamayınca çok hırçınlaşıyor. Tanıyamıyorum arılarımı. İnşallah böyle karniyol biraz daha sakin arı. Bir 4 tane şimdilik elimizde var. Devamını arkadaşlar karniyol yapacağım inşallah. Arkadaşlar bakın burası tamamen böyle yumurta atmış iki tarafına da. Değerli arkadaşlar alt tarafı hem de böyle bu seneki çıtalara çevirmiş olduk. Üst taraf tamamen geçen yılın çıtası arkadaşlar. Ay maşallah barakallah. Bu nedir ya? Arkadaşlar basmış böyle hem bal hem polen. Hem bal hem polen basmış. Bunu da alsak nasıl olur yukarıya ama hiç de böyle alasım yok çünkü poleni fazla bunun. Değerli arkadaşlar. Dur bakalım. Arı hemen. Ey Allah Allah. Arkadaşlar bunu şu tarafa koyarsam çıkan arı ne yapar bunu? Yer. Daha da yemezse kışın bunu stoğuna bırakırım arkadaşlar. Çünkü onda polen çok fazla. Ha maşallah. Arkadaşlar bu arı güzel çalışmış. Askeri güzel bunun. Bakın şöyle. Çok güzel. Maşallah hem bal hem polen koymuş. Parlıyor arkadaşlar.
Evet, son bir çıtamız kaldı. Bu da arkadaşlar aynen kabartılmış, içerisine yumurta atılmış. Ana arıya bakalım görebilir miyiz burada? Ana arıyı arkadaşlar göremedim. Daha doğrusu işleyiş güzel olduğu için hiç bulmaya lüzum yok. Bakmaya lüzum yok arkadaşlar. Baktık ki ana arı yüksüğü yok. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynen devam arkadaşlar. Şimdi şunu da şu araya sıkıştıralım. Arkadaşlar yukarıdan bir tane varsa böyle taze petek aşağıya alacağım inşallah. Evet arkadaşlar, tam da böyle istediğim gibi oldu. Bu senenin çıtası. Şu araya bırakayım. Buna ana arı ne yapsın? Yumurta atsın arkadaşlar. Evet kardeşlerim, şimdi şu çıtayı alırken ana arı burada mı değil mi tekrar bakalım. Bakıyorum. Ola ki ana arı buradaysa ne yaparız? Aşağı bırakırız ana arıyı. Sonra arkadaşlar ne yapar? Dikkate bakmak lazım. Sonra yukarıda kalır. Sıkıntı olur bizim için. Ha bismillah. Değerli arkadaşlar, tripodum inşallah devam ediyordur. Telefon devam ediyor. Dedim ya, almış olduğumuz ızgaranın arkadaşlar iki tanesi böyle kenarları yok. Kenarları olmayınca şöyle bir yöntem uyguladım arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz bu şekilde. Maksat arı ölmez. Bismillah diyelim. Ha bismillah. Arkadaşlar, olay budur inşallah. Hattaki arılarımızı ne yaptık? Şu anda burayı da kontrol etmiştim az önce. Tamamen sıfırlamış olduk. İnşallah bal mevsiminde bundan çok güzel şu 10 çıtayı bal olarak alacağız. Aşağı kısım ise arkadaşlar kuluçka olarak devam edecek. İnşallah başka videoda buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.